Evet, bir önceki derste ne öğrendik? Uzay gemimizi artık sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Şimdi buradaki her bir 10 arttırma eksiltme, biz buna bir hassasiyet diyelim. Yani bu bir hassasiyet. Bu hassasiyeti sayısı 10 olmak zorunda değil. 50 de olabilir, 100 de olabilir. Ama ne kadar büyütür ve küçültürseniz ona göre hareketiniz değişecektir. Gelin bunu bir değişkene atayalım ki yani her seferinde buradaki tek tek 10, 10, 10 diye yazmayalım. Bir kere yazalım. O değişkenin içindekini değiştirdiğimizde hepsi etkilenir. Bunu nasıl yapacağız? Önce her yerde kullanabilmek için şöyle sensitivity diye İngilizce bir şey yazalım. Bunun içine bir değer koymuyorum. Ne zaman koyacağım? Şurada koyabilirim. Yani bütün sistemim yüklendiğinde eşittir 10 diyorum. Bakın şuradaki sensitivity, siz bunu isterseniz hassas diyebilirsiniz. Hareket. Canınız ne istiyorsa burada değişken, ama bunu koyuyorsunuz şurada da onu değiştirin. Yani hareket diyorsunuz, buna da hareket demeyi unutmayın. Çünkü bunlar aynı şekilde olacaktır. Ben sensitivity diyorum. Bakın yanlış yazmışım. <clears throat> Sensitivity. Tamam. Bakın bunu değiştirdim, bunu değiştirmem gerekiyor. Şimdi bunu 10 yaptım. Dolayısıyla artık bunları şununla değiştirebilirim. Bakın artık burada şu değeri, burada sensitivity kelimesini gördüğü, değişkeni gördüğü her yere 10 kendi anlıyor. 10 diyor. Mesela bunu test edelim. Kaydettikten sonra CTRL F5. Bakın hiçbir şey değişmedi. Gördünüz mü? Gelin bunu 50 yapalım. Kaydettim. CTRL F5 yaptım. Bakın hareketin gördünüz mü ne kadar genişledi hareket. Mesela 250 yapalım. Bakın çok daha büyük olacak. Gördünüz mü? Bakın eylem. Tek basışımda ne kadar gidiyor. <clears throat> Şimdi aslında bunu koymasaydım, yani burada sensitivity yerine 10 yazıyor olsaydı buralarda tek tek hepsini 250, mesela bunu 250, bunu 250, her seferinde tek tek değiştirmem gerekiyordu. İşte bunları tek seferde yapabilmek için değişken dediğimiz kutulara koyuyoruz. Bu değişkenin ismi tamamen bize bağlı. İngilizce karakter olması yeterli. Bunun içine ben bir sayı atıyorum. Bir defa değiştiriyorum. Dolayısıyla yani eşittirin sol tarafında gördüğü her şeyde o sayı kendi 250 yazıyormuş gibi görüyor. Mesela ben buraya 5 dediğimde sanki burada hepsinde 5 yazıyor gibi algılıyor. Yani 5 ile 5, 5 çıkarıyor, 5 çıkarıyor, 5 ile topluyor. Gördüğünüz gibi burada 5 ile topluyor. Gelin bakın 5 yaptım. Gördünüz mü? Bakın hassasiyet iyice küçüldü.
Bu tamamen keyfinize göre buradaki sayılarla oynayabilirsiniz. Güzel. Bunu da bir değişkene atadıktan sonra yapacağımız şey ne olsun? Şimdi burada yapacağımız şey bir yıldız, mesela burada bir yıldız toplama oyunu yapıyoruz. Bu yıldız toplama oyunu için bizim ekranımıza bir yıldız eklememiz gerekiyor. Ben dediğim gibi size zaten bu görselleri veriyorum. Şimdi şurada bir star gif'im var. Bunu yine <clears throat> images klasörüme ekledim. Bakalım bu nasıl bir gifmiş. Böyle dönen güzel bir gif. Bunun boyutu da yine ayarlayacağız. Nasıl ekliyorduk görsellerimizi? Bu çok güzel bir örnek oldu. IMG ile ekliyoruz ve buna diyorum ki ben bir saniye src diyelim. Neredeydi bu? Images star.gif. Daha şöyle yapalım. Bu tagimiz kapanmıyordu. Bu şekilde oluyor. Gördünüz mü? Kocaman bir yıldız var burada. Biz bunun boyutunu nasıl küçültüyorduk? Uzay gemimizde nasıl yapmıştık? Width ile. Gelin öyle yapalım. Width diyelim. Buna da sabit bir değer verelim. Yani ekrana göre kendini oranlamasın da. Mesela bunun boyutunu kaç yapalım? Kaç olsa uygun olurmuş? 25 piksel. Bakın px dedim. Pikseli öyle kullandım. Gördünüz mü? Küçük bir yıldızımız oldu. Boyutunu küçülttüm. Bunu da sabitledim. Bu şu demek. Ekrana göre ekran ne kadar büyüse de küçülse de bunun boyutu sabit olacak. Çünkü neden? Ben 25 piksel dedim. Uzay gemimiz bu ekrana göre değişecek. Küçükse daha küçük, büyükse ekran daha büyük olacak. Çünkü yüzde ile verdim. Yani ekrana göre %10 haline al. %10'la küçül. Öbüründe ne olursan ol 25 piksel ol dedim. Şimdi bakın burada bir sürü kodlar yazıyoruz. Burada style'lar yazıyoruz. Bu style'ları çok güzel bir teknik var. Toparlayabildiğimiz bir teknik var. Şimdi bunu öğreniyoruz. Klasörünüze gidin. Yani bütün kodları yazdığınız klasöre. CSS klasörün içine girin. Sağ tıklayın ve bir metin belgesi oluşturalım. Daha önce yapmıştık hatırlarsanız metin belgesi. Bunu da style diyelim. İsmi çok da önemli değil. Hatta styles diyelim. CSS. Bu da CSS diye, yani CSS dilinde yazdığımız kodları içeriyor. Bunun içinde ne yapacağız? Aslında çok basit burada. Şurada style'ın içine yazdığımız kodları burada değil de başka bir klasörün içinde toplayarak çağırabiliyoruz. Bunun da birçok yöntemi var. İsmiyle çağırabiliriz ya da biz bir isim veririz. O isimle tanımlayabiliyoruz. Gelin bu style'ın içine tanımlama yapalım. Mesela ship'imizi adı ID'ydi. Biz ID'leri nasıl çağırıyoruz? Hatırlayın, hashtag ile.
Aynı bunun içinde hashtag ship diyorum ve süslü parantezimi açıyorum. Daha sonra da buradaki kodlarımın hepsini alıyorum. Sildim. Geldim buraya yapıştırıyorum. Bu kadar. Noktalı virgüllerin bakın burada çok işe yarıyor. Çünkü her bir satırın bittiğini. Aynı JavaScript'teki gibi noktalı virgül satır bitmiştir demek. Yani bunu siz yan yana yazsanız da şöyle. Mesela böyle yan yana da olsa o her bir noktalı virgülü bir satır olarak algılayacaktır. Şimdi burada ne diyorum ben? Ship ID'sini gördün yani. ID'si ship olan her şeyi %10 küçült ve pozisyonda absolute yap. Yani ben sol ve sağ pardon, sol veya yukarıdan aşağı, soldan sağa oynatmak istediğimde o verdiğim koordinat düzlemindeki sayıları işle. Neydi o koordinat düzlemindeki sayılar? İşte mesela burada ekranı hesaplayarak bir koordinat düzleminde ortaya getiriyorum. Burada klavyeye basarak sola sağa getireceğim sayıları toplayıp çıkararak söylüyorum. Bu absolute değeriyle oluyor. Bunlar sabittir. Sadece sizin için değişen ship. Burada ship oldu. Peki ben buradaki star'a da bir değer vermek istiyorum. Bu nasıl olacak? Bunu da başka bir yöntemle yapalım. Class yani bir sınıf ismi verelim. Ve bu sınıfın ismi star olsun. Yine küçüktür, büyüktür yapıyorum. Buna da genişliğini ne demiştik? Burada aslında şunu alıp kopyalayabiliriz. Şunu alalım. Buradan keselim. Artık style'e ihtiyacımız yok. Kaydedin kodunuzu değişiklikten sonra. Şuraya width 2 nokta üstte 25 px pikselin kısaltılmış hali. Yine buna pozisyonlarıma benim vereceğim değerleri alsın diye absolute diyorum. Yanlış yazmayın. Burada yazıldığı gibi yazın lütfen. Bir özellik daha geliyor. O da şu. Display block. Bu şu demek. Görünür hale kıl. Yani bunu yazmazsanız da aslında varsayılan olarak yani bunu şöyle yazmazsanız hiçbir şey değişmiyor. Ama birazdan ekleyeceğimiz bir kod için gerekli. Bunu da ek olarak ekleyin. Display block. Yani görünüm olacak demek. Görünür halde tut demek bu da. Çok güzel. Şimdi ben bu star'ı nasıl anlayacak bu? Onu da şöyle tanımlıyoruz. Class ne demiştim? Sınıf tanımladık. Sınıfı nasıl tanımlıyoruz? Noktayla. İsmi nasıl tanımlıyoruz? Hashtag'le. Şununla. Sınıf tanımlamak istediğimizde CSS'te sadece noktayla. Diyorum ki star.
Çok güzel, artık diyor ki star class'ı, star sınıfını gördüğümde şuradaki kodları uygula. Yani benim içimde şu kodu gördüğümde starmış bunun sınıfı. Star'a bak, buradakilere uygula. Ne diyor? Boyutumu 25 piksel, yani genişliğimi 25 piksel ayarla. Bana verilen koordinatları tam nokta vuruş olarak uygulamam için gerekli kodu okumamı sağla ve diyor ki beni görünür kıl. Harika. Aslında şurada da display block, display block, yani şuraya bunu yazmayla yazmama aslında hiçbir fark etmiyor ama dediğim gibi bu yıldızlar için, çünkü yıldızları topladıkça gizlenmesini isteyeceğimiz için bu özelliğe gerek duyuyoruz. Display block diyoruz. Artık buradaki kodları görecek. Harika. Ama bakın bir şeyi unutuyoruz. Ne? Biz yazdığımız her kodu, her sınıfı ya da işte her kod bloğunu mesela Ctrl JS'deki gibi eklememiz gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi ekliyoruz. Peki ben bunu buraya nasıl eklerim? Bunun için de bir kod var. Biz tasarım, bu CSS'ler tasarım kod bloklarıdır. Şunun aynısını yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Neden CSS yazdım önce? Çünkü CSS klasörün adı. Burada klasörün adı Ali olsaydı ben CSS yerine Ali yazardım. Dosyamın adı ne? Styles CSS. Bu. Bunun aynısını yazıyorum. Sonra ne yapıyorum? Şöyle rel diye bir özellik ekliyorum ve diyorum ki bu aslında bir style sheet'tir. Yani tasarım dokümanıdır. Dediğim gibi bunun aynısını, şuradaki satırın aynısını yazmanız yeterli. Tamamen çalışacaktır. Şimdi gelin bakalım F5'e. Gördünüz mü? Yıldızımız aynı duruyor. Kodları değiştirdik. CTRL F5 yapıyorsunuz. Kodları değiştirdik. Uzay gemimizin tanımlamalarını da buradan kopardık. Style dosyamızın içine aldık ama hiçbir şey değişmedi. Mükemmel. Şimdi burada tanımlamalarımızı yaptıktan sonra, yani bizim kodlarımız, her şeyimiz yüklendikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Yıldızlarımızı dağıtmamız gerekiyor. Şimdi burada kaç tane yıldız var? Bir. Peki ben bu bir yıldızı istediğim kadara çevirebilir miyim? Evet, çevirebilirim. Peki bunu nasıl yapacağım? Aynen şöyle. İsterseniz bunu bir sonraki derste devam edelim. Buraya kadar style dosyası vesaire öğrendik. Bir sonraki derste bununla devam edelim diyorum.